Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar. Kutu kafayı yedi. Evet şöyle. Bu nasıl bir dinozor kafası herhalde ya. Bu kadar büyük kafa olur mu ya? Arkadaşlar şimdi Escobar'a bugün üzüldüm biraz yani. Bugün mevzu yaptı. Biraz biraz masum geldi bana, dedim bu kafayı ona verelim yesin bari. Kutu. Baksana. Kafanın habralı habrasını. Yani az, az önce şurası, şuralar vardı, oraları bitirdi. Etlerini sıyırıyor. Kafanın e, etlerini. Sus! Nasıl saray ya şimdi? Şu an ameliyat ediyor onu. Kutu şu an beyin ameliyatında. Beyin orada mıydı acaba? Sus ya! Sus! Bak gitti! Dur bakayım. Bakayım gel. Dur. Şunu bir, şöyle bir dur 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 dur. Çık oradan. Dur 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 dur. Dur! Gel buraya, buraya gel. Hayır. Buraya gel. Çık oradan çık. Durmuyor ki.